Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft Hardcore serisi başlatıyoruz arkadaşlar. Roblox videoları neden çekemedim arkadaşlar? Hepsini söyleyeceğim videoda. Roblox videoları şeyden çekemedim hocam. Şimdi internetimiz biraz kötü arkadaşlar. O yüzden Roblox videoları sıkıntılı geldi. O yüzden ben de Minecraft Hardcore serisi yapmaya başladım. Yakında Roblox videosu da gelecek. Yarın falan Roblox'u atabilirim. Şimdi evet, Minecraft'tasınız gördüğünüz gibi. Minecraft'tayız. O zaman hemen intromuz gelsin ve başlayalım. Evet, intromuz geldi. Şimdi hemen o bakın şurada ben direkt pembe ağaçları gördüm. Ama ben gay olmadığım için o pembe ağaçlara gitmeyeceğim. O yüzden ben buradan adam olduğum için buradan normal ağaç toplayacağım. İlk bölümde evimizi yaparız. Ondan sonra işimizi hallederiz kardeş. İlk bölüm ev yapmayla olsun. Bu arada gördüğünüz gibi shader'da indirdim. Bazı modları indirdim arkadaşlar. Yakında modlarımız da büyüyecek. Değişik değişik modlar kullanacağız arkadaşlar bu survival dünyasında. Çok konuştuk. Şimdi biraz eşya yapalım. Tak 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 tak. Şimdi hop birleştirelim hemen bunları. Hemen crafting table. Sonra şuradan bir çubuk. Tamamdır. Biraz yavaş yapıyorum. Kusuruma bakmayın. Şunu da şuraya ekledik mi? Tamamdır. Şimdi şöyle hemen crafting table'ımızı aldık, koyduk. Şöyle biraz bundan koyduk. Sonra bunu aldık. Ve şimdi böyle bir kazma yapıyoruz. Çok iyi. Yandaki listeyi kullanmayı düşünmüyorum. Sadece envanterden yapacağım. Şimdi bunu aldık. Şimdi hemen şuradan çalışma masamızı da alalım. Çalışma masamızı daha yeni aldık. Ben o zaman bir taşlık yer bulayım arkadaşlar. Oraya doğru gidelim. Evet, taşlık bir yer bulduk arkadaşlar. Şimdi burada full taş kazacağız. O zaman ben bu taşları kırayım ve gelirim arkadaşlar. Bay bay. Önemli olan eşyaları aldım arkadaşlar. Kılıç, balta, kazma gibi bazı önemli olan eşyaları aldık. Şimdi arkadaşlar demir bulma challenge. Abi orada da mı pembe ağaç var ya? Orada bile pembe ağaç var birader. Şimdi her yer pembe ağaç dolu. Domuz kesmiyoruz. Müslümanız kardeşim. Evet, gidiyoruz şimdi. İnek var aşağıda. Orada kömür gördüm. Kömürleri keseriz. Gel buraya gel. Bayağı var. Hop, aldık bunu. Bu arada arkadaşlar Java'dan Minecraft oynamamı istiyorsanız videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. İsterseniz sizin için Java'dan da oynarız. Java kaç liraydı ya? Java'nın fiyatı şöyle el kaz burayı.
Ben niye ileri gitme tuşuna basıyorum ki Allah'ım. Nasıl bir şeyim ya? Allahu Ekber. O yandan geçen şey neydi öyle ya? Küçük bir şey geçti yandan mı? Yok, kömür düşmüş. Şuradan hemen çıkalım. Çok iyi işte. <laughs> Hemen kılıcı aldık. Müslümanız. Domuz kesmiyoruz.
Hepimiz aynıyız, ırkçılık yapmayın.
Bu bölüm böyle arkadaşlar. Domuz kesmek yasak. Nerede? 5. Şöyle zıkkımlanalım arkadaşlar. Ay Allah'ım, zıkkımlanma da yapamıyoruz. Biraz etrafta gezelim. Şunu öldür abi. Şunu öldür. Şunu, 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 şunu. Arkadaşlar etrafta gezdim ve köy buldum. Bu arada videonun sonunda şu açıklamaya bu seed'i koyarım arkadaşlar. Gayet de güzel seed'e benziyor. Buraya bakın. Burada hem pembe ağaçlar var. Geyler toplayabilir. Hem de burada köy var arkadaşlar. Yani siz bilirsiniz. Bence bu dünyayı gayet de güzel bir survival'lık ve ben şeyi unutmuşum arkadaşlar. Hardcore olduğumu bayağı unutmuşum. Ciddi ciddi. Bu arada arkadaşlar video kapatırken ne yaptım? Şey kestim. Biftek aldım biraz. Koyunlardan kestim biraz. Bir tane 3 tane yünümüz oldu. Geceyi geçirebileceğiz ama yatak bulduğumuz için. Yani bir sürü yatak bulduk. Bak çünkü burada yani köy bulduk. Şimdi bu köy abi hemen bu evi aldık kendime. Bak şöyle bakayım. Üst katı da var buranın. Aslında üst kata da bir şeyler koyarız. Diyeceğim de burası biraz kötü sanki. Aha düştük valla. Checkpoint çekmeye gerek yok. Zaten öldük mü bir daha doğamayacağız. O yüzden bir anlamı kalmıyor. Ben şu köyü yağmalasam mı ya? Ya yağmalayacağız da. Abi dur. 5'e tıklayacaktım. Ne yapıyorum? Aa 4'müş. Evet. Ben bu köyü hemen bir yağmalayayım. Hemen hemen hemen. Tak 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 tak. Arkadaşlar artık yemek sıkıntımız da yok yani. Gördüğünüz gibi envanterime. Yani bence artık yemek sıkıntısı da çekmeyiz herhalde. Yani demir golem. Birazdan öleceksin. Haberin olsun yani. Şunu bir yiyelim ya. Ya lütfen. Yarım saat yiyor zaten. Baksana hala yiyor. Keşke bir şey. Abi konuş artık. Seni keseceğim. Gel buraya gel. Az önce bunun önünde köylü öldürdüm ve bu bana hiçbir şey demedi. Sen tam bir gerizekalısın. Neyse biz buna çok sataşmayalım çünkü bu kesecek bizi. Şimdi neyle öldüreceğiz bunu? Taşla. Başka. Lan o taş oraya nasıl ışınlanmayı becerdi? Tamam şimdi taşımızı aldık. Ben bundan hemen bir nasıl kesiyorum ama demir koyma arkadaşlar. Bak bak izle taktikleri görüyor Oo, of kestik. Nasıl kestik hem de. Arkadaşlar şu manzarayı görüyor musunuz? Çok iyi değil mi ya? Bence çok iyi arkadaşlar. Şu manzaraya bakın. Oha oğlum çok iyi. De ben buradan nasıl ineceğim aşağıya? İnşallah ölmem. Baksana oğlum nasıl ineceğim ben buradan? Hardcore'dayım zaten. Bir tane vursalar gebereceğim. Bismillah. Allah'ım koru beni. <laughs> Orada ormanlık var abi. Mesela gitsek mi bilmem. Şöyle daha hızlı gidiyormuşuz bu arada. Yeni öğrendim. İşte böyle daha hızlıymışız. O yüzden böyle gideceğiz. Bir de yüzümü vurmaya gideceğiz. Evet geldik. Hop şöyle kalktık. Bu pancarı nasıl elime aldım ben? Abi birisi bana açıklasın lütfen. Hangi numaraya basmışım da ben bu... Abi ya bilgisayar çok zor ya. Telefondan mı oynasam acaba artık? Telefon videoları mı gelse? Yok o olmaz. Şimdi ne yapacağız abi? İlk günden ben ev yapacağım demiştim değil mi? O zaman bir ağacımızı toplayalım. İlk günden bir evimizi yapalım yani ya. Ben videoyu çok kesiyorum. O yüzden biraz kesmemezlik yapayım. Şunları gerçekten toplayayım. Gözünüzün önünde toplayayım. Hani biraz da inanın yani bana. Çünkü çok videoyu kesiyorum. Video kısa olmasın diye kesiyorum. Korkunç bir videolik. Korkar mıyım? Korkmam. Ama madende işte o zaman işler değişir abi. Bu arada arkadaşlar canlı yayın açmayı istiyorum. Eğer bu video güzel izlenirse ve canlı yayına insanlar gelirse canlı yayın açacağım ve hep beraber şu yeni gelen, yeni çıkan oyun var arkadaşlar. Döner oyunu. Onu oynayacağız arkadaşlar. Hep beraber o oyunu bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. Videoda, canlı yayında. Orada kasacağız arkadaşlar. Bir saat falan kasarız arkadaşlar orada. Part 2, part 3 yaparız. Oynarız işte güzel güzel. Hem eğlenir, hem komik şeyler söyleriz, hem eğleniriz, hem birbirimize güleriz. Eğleniriz yani. Hem ben de ilk defa oynamış olacağım. Oyunda tek bildiğim şey dürüm yapıyorsun ve dürümleri satıp para kazanıyorsun ve geliştirmeler oluyor oyunun içinde. Onları şey yapıyorsun. Bu kadar. Steam'de var, bir de Play Store'da da var. Steam'den para vereceğime giderim Play Store'dan direkt indiririm hemen kendime direkt oynarım diye uğraşayım. Steam'de. Paralı zaten. Uğraşamam. Hani param var. Yatırmak istemiyorum. Bitmesin. Başka oyunlara yatırırız arkadaşlar. Tek o oyun yok. Bir de o oyunun zaten Play Store'da var. Hani desek şöyle GTA 5 mi? GTA 5 APK'ları var. Onlar da kesin yalandır. Yüklersem sadece ya Allah Allah.
Önüme bir şey çıktı. Mikrofonunu sıçarım seni. Oyun bir çöktü. Oğlum biz çok şeyiz lan. Şu an çok tehlikeliyiz ha. Şu madenden bir creeper gelse bizi patlatsa bokuyoruz yalnız ha. Haberimiz olsun yani. Aa vallahi bak Herobrine modu indirmedim bak. Yemin ederim Herobrine modu indirmedim. Bu ne şimdi? Herobrine var mı bir şey mi bu? İndirmedim bak, şeyler var burada, bir de mobilya modu falan var. Rahat bırakın beni. Kendi halimde takılıyorum abicim ben. Salın beni yani aynen. Oba. Mobilya modu demişken arkadaşlar, mobilya bu arada gay mobilyası değil, gerçek adam mobilyası. Yaparız onlardan da bir ara. Evimize takarız. Takarız. Takarız evet, oynarız. Takarız. Hı hı. Oyna lan öyle. Gördünüz mü? Ben orayı yuvarlak içine alacağım da o ne? Koyun sürüsü mü? O ne birader? O bir şey ama onun ne olduğunu bilmiyoruz. Bir şey ama bir şey. Ah lan hayır. Oğlum şimdi alttaki o canavar bizi öldürecek. Ne o, ne o? Yalnız biz çok koşuyoruz. Koşma felaket bir şekilde bitiyor. Acıkıyoruz bir de bu sırada. Bir hemen yiyelim. Hemen bir zıplayalım. Abi şu bölüm 1'de en azından bir şeyimi yapayım abi. Evimi falan yapayım. Şu bölümü güzelce bir şekilde sağ salim bitirelim abi. Hardcore modunda zaten her an yiyebiliriz. Şöyle yapalım. O yüzden hızlıca gidelim ileri. O güneş de batıyor arkadaşlar. O yüzden o bir şey söyleyeceğim. Şimdi şey yapabiliriz. Ağaçların üstünde gezip ormancılık yapabiliriz. Allah'tan köyden yatak aldık. Of şunları alma eline işte. Oo envanter çöpe dönüştü ya. O ileri boş mu? Değil. Boş. Boş boş. İleri taşınak. Ama dur. Uy. Abi boş değil. Abi ormandan gitmem ben. Hemen yatağımı ver bana. Abi bu ne ya? Envanteri çöpe benziyor ya. Nerede yatak? Uyu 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 uyu. Uyu uyu uyu. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Uyuyalım mı arkadaşlar? Uyuyalım mı? Hop. O zaman uyuyalım. Uyu uyu artık. Uyumuyor. Evet, helal olsun bize. Uyuduk. Helal bize. Allah'tan sorun çıkartmadan uyuduk. Şimdi şu envanterimizi çektiği çöpleri atalım arkadaşlar. Bu çöp değil, bu çöp. 2. Başka çöp bulamıyorum yani. Başka çöp görmüyorum. Arkaya taşınacağız arkadaşlar. Burası çöp.
Bu arada bu seed şey değil bu arada. Minecraft'ın verdiği şey seedleri. Bunu ben rastgele oluşturdum. Seed kısmına bir şey yazmadım. Keşke bir şeyler yazsaydım ya. Oo, keşke kendi kanalımın adını yazsaydım. Bak ne güzel video fikri çıktı. Lan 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 oğlum niye koşmaya bıraktın lan? Düşsene oğlum. Bak bence şu Dream bize nazar değdiriyor arkadaşlar. Bence bu Dream'i değiştirelim. Ne yapalım? Az önce Herobrine şeyi gördük yani. O zaman kendimize bir Herobrine yapalım mı arkadaşlar? Herobrine olmamız vardı değil mi? Şu soyunma odası. Bakmayın arkadaşlar. Bakma. Hemen bir üstümüzü değiştirelim. Hop. Hova. Hova. Herobrine. Da benim eşyalarım nerede? Ne oldu bana? Bu ne? Ne oldu bana abi? Neyse şöyle ilerleyelim de. Oha ne? İleride de buldum arkadaşlar. Bakın ileri. Ama çok tehlikeli oğlum. Oraya gidersek yani bence gitmeyelim. De benim ellerime ne oldu ya? Kurtarın beni. Ah. Allah'ım ya. Düzelttim. Vallahi oyunu buga soktum ne güzel ama. Dur bakayım nasıl buga soktum ben onu ya. Vallahi bak yine buga soktum. Neyse şöyle ilerleyelim daha güzel oluyor. Ama şu an elimde kılıç var. Şuna vurun bakayım. Bak kesildi. Elimde kılıç var çünkü. Bak burası çok iyi bu arada. Buraya çok güzel ev yaparım ben. Oh, hem de tam bu eşeklerin karşısına. Ama burası çok küçük. İleri mi yapsak acaba, ne yapsak? Oraya gidemem oğlum. Orası çok sıkıntı. Allahu Ekber. Dur bir düğmeleri geltir ya. Ah. Allah Allah. Hiçbir şey göremedim. Yani şuraya gitmek için ne yapabiliriz? Allah plan yapalım. Şimdi buraya ev yaparsak sıkıntı. Nasıl yapacağız o zaman? Boku yedik abi. Taşımız var azıcık. Taşlı bir şeyler yapabiliriz aslında. Süsleyebiliriz burayı biraz. Ya bu ne ya? Şu taşla biraz burayı alanı genişletelim. Alanı genişletirsek evimiz daha büyük olur. Evimiz daha büyük olursa daha iyi ve daha konforlu olur. Şöyle biraz. Tap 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 tap. Hop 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 hop. Oba. Tak tak tak. Hızlı hızlı koyduk. Şimdi şuraya da blok koyduk diyelim. Eğil bir kalk kalk kalk. Ma. Bunu nasıl koyamıyorum? Aa saçmalığa gel. Uzaklık yetmiyor. Oba.
Şimdi bence bu kadar genişlik yeter abi. Ben hemen evi tak tak tak. Evet arkadaşlar, ev sonunda bitti. Çok yoruldum arkadaşlar. Acıkmamı da görüyorsunuz. Ev şöyle kare mare bir şeyler benzedi. Vallahi arkadaşlar elimden geleni yaptım. Bu bölümlük burada bitirelim arkadaşlar. Videoda 15 dakika oldu. Çok uzun oldu videoda. Bir de bunun editlemesi var. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Herobrine size görüşürüz diyor. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.